Kuduruklar de kuduruklar. Ha ne lira var sen
Sığmay ki memeleri yetmiyor, bir sürü vardı. <laughs>
Aa, bu nereye çıkıyor?
Şipşişko oldular top gibi. Dorin. Ne yapıyorsunuz Dorin? He?
Kızım aşkım, bal kızı.
Mutlu kediler. Selamun aleyküm değerli takipçilerimiz. Hepsi kanalıma hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Biliyorum bu videomu geç açtım, başlattım ama canlar işlerim vardı. Ee, bu arada hepinize güzel mesajlar için önce teşekkür ederim. Bu gece Melek abam de hastanede sıra canlar. O geldi. Bir önceki videomda dediydim o geldi mi ben ahırına iniyorum. Kahvaltı hazırlarım. O bu. Derken bu saat oldu. Bunu çekip size hemen geri atacağım Allah nasip ederse ama internet sıkıntısı da oluyor burada. Bugün de biraz rahatsızım canlar. Yüzümden de belki anlaşılıyordur. Biraz rahatsızlandım bayağı bugün.
Yorgunlukta.
Bilmiyorum neden dolayı da e, keyifsizim yani. Anlayacağınız. E, şimdi canlar saat dörde geliyor. Çocukları canlarım burada parka gidiyoruz. Yıldızlı'da mı nerede? Şeydi.
Eski Trabzon Stadı, e, Trabzonspor Ali Hüseyin Avni Aker Stadı'nın alanının orada şenlik var. Eğlence var. Oraya gidiyoruz.
Çocuklara eğlence dediğimiz çocuklara şey kurdular ha böyle. Hop hopa kurdular. Ee, böyle şişme balonla bir şeyler kurdular. Dün oradan geçerken çocuklar orayı gördüler.
Ama
Anne inelim dediler. Gene halim yoktu. Getiremedim onları. Bugün de kahvaltı yaptık. Biraz uyana bu yana yattım. Ondan sonra da dedim Erdoğan gel çocukları bırak eğlendirelim dedim. Ondan sonra canlar hastaneye gene tekrar geçeceğim. Kalmaya. Ben kalacağım babamın yanında gene. Öyle canlar geçiyoruz Trabzon'a doğru. Sonra ne yaparız bilmiyorum. Ne yaparız Erdoğan?
gidelim Trabzon'a da. Genelde bir birini getirir ya. Gezeriz biraz. Çocuklar da onu atar. Bakalım ne bekliyor, nasıl bir şey olur.
Şöyle göstereyim de size.
Görelim.
Burası Medical Park'ın üst yolundan aşağı iniyoruz canlar. Şöyle.
Cami ne güzel görünüyor arkada.
Moloz'daki camiyi de bakın şimdi göreceğiniz şu tam uçta bak.
Gördünüz mü? Çok güzel. Bu üst yoldan aşağı iniyoruz. Şimdi canlar başladık işte. Ee, toparlanmaya başladık diyeyim size. Çok şükür bu sene de böyle geçti sayılır. Daha birkaç günümüz var ama bu sene de böyle geçmiş oldu. Şuraya da davetliyim ben Las Vegas'a ama bir türlü gidemedim. İzliyseler beni selam olsun onlara da. Çok çok teşekkür ederim davetlerinden dolayı.
Zaman çok çabuk geçiyor. Ne yaptık ben de anlamadım ama burada kaldı üç beş günümüz yani. Yani ben bile şaşırdım diyebilirim, yalan yok.
Buradan yukarı derecik. Buralı olanlar bakın köyler Ozecanlar. Orada balıkçı var. Şurada balık yanılı. Alabalık tesisi.
Oy, oy, babamla kaybeder. Kaç defa buralarda dere boyu yukarı balıkçılarda otururdular, balık yerdiler.
Eye gidi rahmetli kaynatam aynen öyle. Rahmetli e, kendi babam bilmeyenler için söyleyeyim. otuz küsür senelik arkadaştılar. Hep buradan yukarı işte balık yemeye giderdiler. Sera Gölü'nden yukarı. Şimdi bir tanesi toprağa girdi, biri de topraktan beter oldu. Vallahi da billahi. Ha böyle yürüyorum diyorum eve gidip babacığım sen duruyorsun yatağın içinde. Öyle. Hayat öyle. Gidip bakıyoruz babamı bakıyoruz biri yoğun bakıma giriyor yan tarafındaki. Öbürü ölüyor. Çok ağır bir servis orası. Bu beni biraz korkutuyor gerçekten de. Yapacak hiçbir şey yok canlar. Maalesef elden bir şey gelmiyor. Keşke gelse ama gelmiyor işte. Gelmek abı kadar bakmak işte. Bu geliyor elden. Başka hiçbir şey gelmiyor. Git. Yiyebildiği kadar yedir. Canın istediğini al. Değiş. Temizle. Gerçi ben uğraşırım babamla. Bırakmayırım bunu gittim mi kızay bak. Dedim ya size. Öyle. Ezan okunuyor. Zannediyor ki Filiz takılıyor ama anlıyor babam beni. Gülümsüyor çünkü. Uğraşırım bundan ki böyle hani Allah korusun gene cansız gibi yatmasın. Abule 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 gıdıklayırım bunu gülüyor. Dur da diyor, dur da çekil yana da dur da. Niye diyorum uğraşacağım sana. Ya dur da dur da diyor. Çocuklar siz ne yapıyorsunuz? He? Oo, Zeynep de tabanca patlatıyor arkada. Abla tünele girdik can. Şöyle.
Yolu da bir kız bu tüneli. Yani şimdi meydana kadar da ilerliyoruz. Güzel oldu.
Zigana tünelini göremedim.
Ama işte bir orayı da merak ettim. O tünele de gireyim dedim ama kısmet olmadı. Artık sağlık olsun, yapıldı.
Nerede o tünel?
He?
Nerede?
Erzurum yoluna giderken.
Uzak mı?
Yo. Ama gene başka yolu üstünde kız.
Maçka'ya geçiyor musun?
Geçiyoruz galiba.
Ben şeye çok istedim gitmeye ama gidemedim. Ee, Şehit Eren Bülbül var ya, onun mezarına istedim gitmeye. Çok istedim. Geçen sene de olmadı, bu sene de olmadı.
Kısmet abi.
Belki bir araya sıkıştırırsam belki gidebiliriz oraya yani, bilmiyorum.
Aynen.
Öyle.
Bu sene Maçka tarafına fazla gidemedik. Yani Rize olsun, Maçka olsun fark etmez işte.
Ya zaten benim istediğim bir yer yok.
Gidecek gidemedik, kısmet olmadı.
Var da yok. Benim istediğim şeyler de yok mu? Var. Ben de heves ediyorum. Var da yok. Ama benim çocuklarıma gittik öyle üç dört gün. İstedikleri yere gezdiler, mutlu oldular. Biz bunların sayesinde iki tane yer görmüş olduk. İki tane değişik insan görmüş olduk. O. Ama kafan dolu olduğu zaman nereye gidersen git işte olmuyor. Gitsen de olmuyor, gitmesen de olmuyor. Ne bileyim ya, çok değişik bir haldardayım ben.
Hava çok tuhaf bugün ya. Mayıştırdı beni.
O kadar rahatsızım ki canlarım, ağzımı açma halim yok.
Kolonya var mı çocuklar? Verin bana bakayım. Kolumda bir sinek ısırdı. Öyle bir tatlı kaşınıyor ki arkadaşlar. Ha bu yolun devamını işte yaptılar. Şimdi buradan meydana kadar ilerleyebiliyoruz. Önceden Kireçhane taraflarında bitiyordu. Şimdi meydana kadar ilerleyebiliyoruz. Ondan sonrası ki ondan sonrası da şey e, o Boztepe tüneli. Oradan tünele gireceğiz. Maçka yoluna doğru, Erzurum yoluna doğru bağlanacak.
Ha, bir de.
Allah kerim işte. Ama güzel oldu yani. Hoşuma gitti.
Ola boğdun beni kolonya kokusundan da o.
Ne yapayım?
Başım ağrıyor zaten.
Öyle bir tatlı da kaşınıyor ki ya.
Tamam ama ben şeyim var. Zaten kafam patlıyor, kokuya gelmiyor kafam bugün.
Arkadaşlarla da, yoldaki arkadaşlarla da dün e, görüştük. Onlar da dedi bir yerde çok güzel bir yerde durduk yemek yiyelim derken abi sinek ısırığından geldi aklıma.
Sinek istilasına <laughs> uğradık dediler. Kaçarak kalktık gittik dediler.
Al klimayı azıcık çevirsene, çocukların yüzüne vuruyor. Bir de
Yani fena fena kaşındırıyor ya. İnsanı bir hoş yani dayanamıyorsun. Kaşıyorsun kaşıyorsun bitmiyor.
bir de canlar bir iki tane yorum gördüm gene. Erdoğan uyuyacak yanımda da ne yapacağım?
Mayıştırdı beni ama ya.
on iki buçukta kalktı geldi yukarı. on iki buçukta uyandı gene uyuklar.
Gerçekten öyle. Akşam ama geç uyudum. Hani dalamadım bir türlü uykuya ya. O da yalan.
Ulan benim benim demek yerimde olsanız var ya sabaha çıkmazsınız. Ne yataktan yatağım var. Ne evden ev doğru dürüst var. Şöyle. Ha, birimiz hastaneye gidiyoruz. Melek ablam öyle bir kere de hiç kapıda oturduğumuz belki taş patlasın iki üç kere. Biri gidiyor biri geliyor. Aynı herkes şimdi hepimiz evlerini canlarım otel gibi kullanıyorum. Biri geliyor biri gidiyor. Biri geliyor biri gidiyor. Ben hiç aramayırım. Ne yatak arayırım, ne yastık arayırım, ne ev arayırım. Uşaklar rahat etsinler. Elimden geleni yapayım o kadar. Ya bu benim yerimde olsa var hep keser ortalığı.
<laughs>
Yani biliyor da yani bak gülüyor ya. Çok rahatsızım yani. Bilmiyorum niye böyle oldum. Biliyorum da bilmiyorum.
Yerim de bilmiyorum.
Ee,
Ne?
oy. Biri ha onu derdim size. Biri yazmış ki Filiz aşk olsun sana. Boztepe'ye falan gittin de işte bir çekim yapamadın orada. Sen bu işleri yapıyorsun, yapman lazım.
Boztepe.
Canlar ben Boztepe'ye ne zaman gittim? Allah'ınızı severse olsun.
Evet, bu sene hiç gidemedik Boztepe'ye.
Ne zaman gittik biz Boztepe'ye?
Çok hevesimiz vardı bu yeni terasa gitmeye ama fırsat bulamadık. Yalan yok. Biz bu, bu sene hiç gidemedik Boztepe'ye.
Ben Boztepe'ye gitmedim. Gitsem belki çekerdim size gene. Yalan yok ama ben öyle bir yere.
Botanik park olsun, şey olsun.
Orayı hiç sevmiyorum ya. Yok ne.
Oralara hiçbir yerlere gidemedik ki bu sene burada. Yani yalan yok.
Biz biz gittiğimiz av gördüğümüz av yer. Çıktık buradan Balıkesir bir buçuk gün. Bir buçukta de İstanbul'u üç gün. Oralar sardılar. Gelirken de bu yana Samsun dört gün, iki günde yolda geçti. Dört gün iznin çok güzeldi benim için. Bir daha olsa yine giderim yani. Söylemiştim size. Ha, gönülden rahat mıyım? Değilim. Keşke böyle olmasa. Benim bacım da ayakta olsa. Yüreğim rahat olsa da hiçbir yere gitmeseydim. Babam iyi olsa da hiçbir yere gitmeseydim. Ama gidecek, alışverişlerimiz var. Zaten çoğunu eledim. En lazım olanları almaya çalışıyorum.
Bana benim bu yanda ihtiyacım ol- olanları alacağım. Allah nasip ederse. Döndük hazırlanmaya yani. O arada da bir yer sıkıştırırsak içine sıkıştırırız.
Topa yani bagajı toparlamaya başladık yani. Gerçekten öyle.
Har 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 da olmay. Bu kadar güneşte. Aa bak rahatsızlanırım. Dururken bir şey oluyor. Elim ayağım hep şişti. Davul gibi oldum. Kendim burada belki siz anlamayasınız ama kendim burada bayağı kilo aldım. Belim çok ağrıyor. Demek ki ben kilolu birisi olsam hiç yürüyemem yani. Allah'ıma bin şükürler olsun. Kilo gerçekten çok kötü bir şeymiş sağlık açısından. Allah herkese yardım etsin. Ee, ama beş altı kilo birden alınca böyle oluyor. Bilmiyorum siz fark ediyor musunuz da. Beni kimi gören takipçiler diyor ki Filiz göründüğünden daha zayıfsın. Kimi diyor ki daha kilolusun. Ama tek dedikleri şey göründüğünden çok çok gençsin. Sen nereye gidiyorsun Erdoğan?
Erken e, geç çıktım. Şimdi geri şey yapalım.
Ha, ilk defa ben yolu tarif etmedim diye böyle oldu değil mi?
Buyurun.
Evet.
Orada çıkacaktım. Çıktım öbür kireçhane çıkışından. Şimdi burada yukarı döneceğim. Kireçhane diye iki tane çıkış var. Ben ilkini unuttum. Aha ne? Şuradan çıkacaktım ama buradan çıktım. Hastane burası. At.
Bu hastane değil, sağlık kurumu. Allah belki de bu gidişle gelirken bir acile uğrarım öyle geliyor bana. Arabaya binerken daha bu kadar değildim yani. Ha bunu böyle bağlamak beni öldürüyor. Mahvediyor. En ince bu şey. Bir şey ipeği değil buna yapışanları. Medine ipeği mi değiller. Onlar da olmasına rağmen gene de yandım ya. Yandım değil, boğay beni sanki buradan bir şey. Ay. Bir şey diyorsun Erdoğan.
Ne diyeyim hatun? Yo, şey yapalım. Gideceğimiz yere gidelim. Orada da bir iki şeyler yaparız artık. Gösteririz gösterebildiğimiz kadarını. Ondan sonra günün devamında artık ne yaparız? Şey yaparız yani, bilmiyorum. Daha fikir yok. Hanım bana söylüyor bugün ne yapalım? Ben soruyorum hanıma ne yapalım? Yani aslında her yerlere gittik. Belki akşama gideriz Boztepe'ye. Ama sa Aa bak sa doğru saat de var yani işte.
Niye gideceğim Boztepe'ye? Ben babamın yanına gidiyorum. Ben hastanede kalacağım. Ha burada dur da tatlı alayım.
Hadi bakalım. Alayım da geleyim. Evet canlar, buradan yukarıda Trabzon Kireçhane. Buradan arkadaşım Nurhan'ı da öpüyorum. Selam olsun ona. Gerçi o yeni gitti ama. Şöyle göstereyim size manzarayı da. Onun köyüdür. Buradan yukarı gidiliyor ona da. Şöyle sizler de Trabzon'un köylerini görün istedim. Uğurlu, Yeniköy, Kireçhane, Aktoprak, Karlık. Bak tatlıcı burada da varmış.
Hmm. Ama burası üretimhanesi galiba.
Hmm. Yemyeşil canlarım buralar, görüyorsunuz. Serin, çok güzel. Mis gibi havası var. Vallahi köylerde yeri olup da aşağılarda yaşayanlara hayretle bakarım. Herkesin kendi tercihi ama ben çok seviyorum vallahi. Bunlar da köy dolmuşları, bu arabalar hep dolmuş bunlar. Yani dolmuş ne demek bilmeyen ne belki olur. Bunlar Trabzon'dan kalkaylar. Mesela bu nereye gidiyor? Kireçhane köyüne. Oraya gidiyor. Başka öbürü gidiyor. Başka bir yere, başka bir köye gidiyor. Onlar da dolmuş deniyor. Mangal evi. Tirzik. Bugün dört tane incir yedim Melek abamın kapısında. Birer tane başladılar olmaya. Köylerin yolları şehir yollarından daha güzel görüyorsunuz. O yana. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın canlarım. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Daha ne diyeyim size. Baksana biletçi bile var burada. Türk Hava Yolları'nın biletçisi.
Hı.
Vallahi görmedin mi Erdoğan?
Gördüm gördüm.
Hayatım gerçek diyorum bak.
Gördüm gördüm hadi.
Vallahi. Ne kadar güzel. Evleri de güzel. Ben çok beğendim.
Neyse canlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.